Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bu videoda batıl inançlardan ve bunların kökeninden bahsedeceğim. Yani toplumumuza sirayet etmiş batıl inançlar nelerdir ve bunların altında nasıl, ne gibi manalar yatmaktadır? Bunlardan bahsedeceğim araştırdığım kadarıyla. Tabii hepsini araştıramadım çünkü araştır araştır bitmiyor. Bir sürü batıl inanç var. Her geçen günde yenileri çıkıyor, bundan eminim. O yüzden en azından en çok bilinenleri araştırmaya çalıştım. İnsanlar zaten bu bidatın nasıl bir şey olduğunu anladıktan sonra, bu batıl inancın ne derece ciddi bir şey olduğunu anladıktan sonra kendileri araştırmaya başlarlar. Bu sadece bir örnek video oluştursun en azından. Öncelikle bu batıl inançtaki batıl ne anlama geliyor? Batıl, boş, geçersiz, saçma, yanlış anlamlarına geliyor. Hak ise, yani bunun tam tersi olan hak ise doğruluk, uygun olma, geçerlilik anlamlarını taşıyor. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarından bir tanesi de el-haktır. Yani doğru olan, dost doğru olan, hakikat olandır. Bid'at de sonradan ortaya çıkan şey anlamına geliyor. Yani dine sonradan eklemlenmek istenen herhangi bir inanca biz bid'at diyoruz. Sonradan ortaya çıkmış olması lazım. Kur'an ve sünnette olmayan bir şeyin dine sonradan sokulmaya çalışılması lazım ona bidat dememiz için. Bidatın iyisi kötüsü olmaz, güzeli çirkini olmaz. Bidat bidattır her zaman için. Yani bizim için geçerli olan din Allah ve Resulünün bize öğrettiği Kur'an ve sünnetin apaçık yalın halidir. Yani arı duru olan Kur'an ve sünnettir. Bunun dışındaki bütün dışarıdan gelme her şey bidattır. Ve bununla alakalı da biliyorsunuz hadis-i şerifler var. Hadiste şöyle geçiyor. Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kim bizim bu dinimizde ondan olmayan bir şey ortaya çıkarırsa o şey kabul edilmez. Müslim'in bir rivayeti de şöyledir. Kim bizim dinimizde olmayan bir şey yaparsa o merduttur. Yani makbul değildir. Buhari, Müslim, İbn-i Mace. Yine başka bir hadis Müslim, Nesai, İbn-i Mace ve Beyhaki'de geçiyor. Şüphesiz ki sözün en doğrusu Allah'ın kitabıdır ve yolların en güzeli de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur ve işlerin en şerlisi sonradan çıkarılanlardır ve her sonradan çıkarılan şey bidattır. Her bidat dalalettir ve her dalalet de ateştedir. Yine Ahmet'te de geçiyor. Resulullah Efendimiz aynen böyle söylüyor. Yani bidatın ne kadar tehlikeli bir şey olduğu bu iki hadisten anlaşılıyor. En'am suresi 116'da şöyle geçiyor. Şayet yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar ve yalnızca tahminle, yani zanla iş yaparlar. Yani apaçık bir gerçeklik, Kur'an ve sünnetteki gerçeklik gibi netlik yoksa ortada, insanların aklından uydurdukları şeylere güveniyorsanız Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle buna zanna uymak diyor. Yani bir kesinliği olmayan bir şeye uymak. Allah'ın hakkında bir hüküm indirmediği, onun ahirette geçerli olacağına dair hiçbir şey söylemediği bir şeye uymak. İşte bu batıl inançlarda zanna uymaktır. İnsanların aklından çıkan şeylere uymaktır. Bakara suresi 42'de yine şöyle geçiyor mealen. Meal olarak okuyorum hızlıca. Gerçeği bildiğiniz halde hakla batılı karıştırıp bu suretle hakkı gizlemeyin. Hakla batılı karıştırmak. Buna dikkat edin. Bak bunu Allah Azze ve Celle ayetlerinde söyler. Ayetlerimi az bir paha karşılığında satmayın ve yalnız benden korkun. Bir önceki ayette böyle geçiyor mealen. Sonra da gerçeği bildiğiniz halde hakla batılı karıştırmayın. Bu suretle hakkı gizlemeyin. Nahl suresi 36. Andolsun ki biz her ümmet arasında Allah'a ibadet edin ve tağuttan kaçının diye tebliğ etmesi için Resul göndermişizdir. Allah içlerinden kimisine hidayet bahşetti, kimisine ise sapıklık hak oldu. Yeryüzünde gezip dolaşın ve yalanlayanların akıbetinin nasıl olduğuna bir bakın. Tağut da tağa fiilinden geliyor. Yani sınırı aşmak anlamına geliyor. Allah'a karşı sınırı aşmış olan bütün her şey tağuttur. Allah'a isyan etmiş, sınırı aşmış olan her şey. Tağutun tam karşısında da zıttı olarak İslam vardır. İslam da seleme kökünden gelir. Yani selamete ermek, boyun eğmek, teslim olmak manasına gelir. Yani tağut Allah'a karşı sınırı aşmakken İslam Allah'a teslim olmaktır. Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğmektir. Şimdi bu batıl inançları araştırdığım şekilde aynen buradan okuyorum sırayla. Bunlar hakkında bildiklerimi de söyleyeceğim okurken. Mesela 13 meselesi, 13'ün uğursuz olması meselesi. Teslis üçleme inancında 13'ün uğursuz olması. Baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesinin 2000 yıldan fazladır salt Hristiyanlıkta yer aldığı düşünülse de aslında teslis inancı çok eski devir dinlerinde de vardı. Bu nedenle 3 rakamının kutsallığının kökeni antik çağlara kadar uzanmakta. Bu anlayışa göre 3'ün kutsallığını bozacak her şey kötü addedilmekte. Bir sayısının da 3'ün bütünlüğünü bozduğu gerekçesiyle 3'ün yanına 1 geldiği zaman 13 rakamı uğursuz görülmekteydi. Yani bu aslında Hristiyanlıktan önce de varmış. Hristiyanlığa da bu şekilde geçmiş. Yani teslis inancı, baba, oğul ve kutsal ruh. Burada bir 3 tane varlıktan söz ediyorlar ya.
Eğer o üçleme bozuluyorsa, önüne bir geliyorsa ya da işte o üçleme bir şekilde bozuluyorsa sayı olarak bunu uğursuz kabul ediyorlar. Ama özellikle önüne bir sayısının gelmesi daha çok hani kabul görmüş herhalde zamanla. Ve 13 rakamı böyle bir bütünlük oluşturmuş. 13 rakamı uğursuz kabul edilmiş. Daha önceden de varmış ki daha önceden de olduğunu biliyorduk. Zaten Antik Yunan'da ya da Roma'da da baba oğul ya da eşleri falan filan var bu tanrıların, onların tanrılarının. Bunu da tabii ne yaptılar? Hazreti İsa'nın getirdiği tevhid dinine uyarladılar. O dini bozdular, değiştirdiler. Onu da yine baba oğul kutsal ruh şeklinde böyle hani üçlemeye ayırdılar. Tıpkı eski tanrıların aile bağları olduğu gibi onu Hazreti İsa'nın getirdiği dine de uyarladılar. İşte Allah'ın ayetlerini az bir bedele sattı bir kısmı. Bir kısmı buna göz yumdu. Bazılarına işte Roma'da belli mevkiler verdiler. Yani sadece bu zamanda yok bunlar. O zamanlar da vardı. Bazılarına şantaj yaptılar. Bazılarına bir şeyler yaptılar vesaire. Bir şekilde Allah onlara emanet etmişti o dini. Fakat onlar korumadılar ya da koruyamadılar. Bu şekilde Hristiyanlıkta aynen putperestliğe benzedi eninde sonunda. Üçleme şeklini aldı. Ve bu sayıda 13 sayısının uğursuzluğu da ta Hristiyanlıktan öncesine kadar dayanıyormuş. Tabii ki bizim dinimizde 13 rakamının uğursuzluğunun hiçbir yeri yoktur. Kesinlikle tam anlamıyla bir batıl inançtır. Allah'ın hakkı 3'tür diye bir batıl inanç da var. Bu hiçbir şekilde hiçbir yerde geçmiyor. Hiçbir ayette, hiçbir hadiste geçmiyor. Ayrıca Allah'ın hakkı 3 ne demek? Bunu da anlamıyorum hiçbir zaman. Yani Allah'ın hakkı 3 ne anlama geliyor? 7 sünnettir. 3 sünnettir. Bunlar başka bir şey. Yani bu sayılarla alakalı meseleler var. Mesela 3 kere Subhane Rabbiyal Azim diyoruz. Subhane Rabbiyal Ala diyoruz namazda. Veya bunu 7 kere de diyebiliyoruz. İkisi de sünnettir. Ama Allah'ın hakkı 3 diye bir tabir hiçbir zaman İslam'da olmadı. Yıldız kayınca dilek tutulması meselesi. Bu da yine Antik Yunan'a kadar dayanıyormuş. Antik Yunan'da yer gök tanrı dolu olduğundan dolayı işte denizlerin tanrısı, yerin tanrısı, göğün tanrısı vesaire her şeyin bir tanrısı olduğu için onlarda pek çok yıldız da tanrı veya tanrıça addedilirmiş. Bu nedenle de tanrıların insanları gözetlediğinin kanıtı olduğunu düşündükleri için bir yıldız kaydığında dilek dilemek yaygınlaşmıştı. Bugün de kayan yıldız görüldüğünde dilek tutmak yaygın bir inanış. Yani bizim dinimize göre bir batıl inançtır.
Tamamen her yerde tanrı olduğu için onlar için, bütün her yerin tanrısı olduğu için yüzlerce tanrı oluyor tabii ki. Yıldız kaydığı zaman, ki o yıldızlara da tanrı veya tanrıça isimler veriyorlar. Kaydığı zaman sürekli tanrıların onları gözetlediğini düşünüyorlar. Ve o yıldız kaydığı zaman o tanrının onları gözlemesinden dolayı dilek tutuyorlar. Yani burada karşılıklı bir şey, irtibat kuruyorlar aslında onların inançlarına göre. Ne kadar bizim inancımızdan uzak olduğunu görüyorsunuz. Ama şu an bunu Müslümanım diye gezen insanlar yapıyorlar. Yani kendi dinlerini bilmeyen insanlar bunu yapıyorlar. Çok yaşa da şeytan kulağına kurşun. Bu da antik zamanlardan kalmış şeytan kulağına kurşun meselesi. Hapşıran birisine çok yaşa denmesinin kökeninde de aksırma sırasında ruhun geçici olarak bedenden ayrıldığına olan inanç yatmaktaydı. Eski devir insanları arasında aksıran kimseyi bu sözlerle sevindirince ruhunun sorunsuz bir şekilde bedenine döndüğü zannı yaygındı. Yine Orta Çağ'da sıklıkla görünen vebanın ilk belirtisinin şiddetli ve sürekli hapşırık olması da bu tabirin Avrupa'da yaygınlaşmasına yol açmıştı. Şimdi şöyle bir şey var. Titrediğiniz zaman Azrail sizi yoklarmış diye bir inanç da var. Bunu da duydum yani. Bu da kesinlikle bizim dinimizde var olan bir şey değil. Zaten Azrail diye bir kelime geçmiyor bizim dinimizde. Ölüm meleği diye geçiyor. Melekül Mevt diye geçiyor. Azrail, İsrailiyat kaynaklarında ölüm meleğine verilen isim. Bizde bu şekilde geçmiyor. Yine bu işte şeytan kulağına kurşun, çok yaşa meselesi de bizim tabirlerimiz değil. Burada yine tekrardan okuduğumuz gibi. Normalde bizde ne vardır? Hadiste ne geçer? Hapşurduğunuz zaman yarhamuk Allah der birisi size. Siz de yehdina ve yehdikumullah dersiniz. Yarhamuk Allah, Allah sana merhamet etsin, rahmet ile muamele etsin daha doğrusu demektir. Yehdina ve yehdikumullah, Allah size de bize de hidayet versin demektir. Hadis-i şerifte böyle geçer. Resulullah diyor ki Müslümanın Müslüman üzerinde hakları vardır ve bunlardan birisinin de bu olduğunu söylüyor. Hapşurunca ona yarhamuk Allah demek. O yüzden bu önemli bir meseledir. Hatta hadiste şöyle geçer. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'i yarattığı zaman Hazreti Adem hapşuruyor ve Allah Azze ve Celle ona yarhamuk Allah diyor. Allah sana rahmet etsin diyor yani. Hazreti Adem'e bunu ilk söyleyen Allah Azze ve Celle'dir. Ki Resulullah da bunu bize öğretiyor. Eski Romalılar aynaların ruhumuzdan parçalar içerdiğine inanıyordu. Bu nedenle de bir ayna kırıldığında birinin sağlığında ve esenliğinde bir kırılma olacağı endişesine kapılıyorlardı. Kulağını çekerek taş ya da tahtaya vurmanın belaları savuracağı inancı ise hem Kuzey Amerika yerlileri hem de eski Yunanlar zamanından beri var olan bir batıl inançtı. Evet, kulağını çekip böyle tahtaya vuruyorlar ya ya da herhangi bir şeye 3 kere. Bunu da çok görüyorum. Bu da saçma sapan bir şey. Ayna önünde aynanın kırılması uğursuzluk getirir inancı da işte buradan kalıyormuş. Eski Romalılardan beri.
Devam ediyormuş bize. Bizim lügatımıza kadar girmiş. Siftah parasını yere atmak, makas uzatırken üzerine tükürme. Makas uzatırken üzerine tükürme ilk defa gördüm ben bu arada. Daha önce bunu yapan görmemiştim ama siftah parasını yere atmayı gördüm. Hatta biz pazarcıyız. Yani şu sıralar en azından pazara çıkıyorum. Boş kalmamak için. Kadının teki geldi. Masanın üstüne bizim işte malları koyduğumuz şeye attı siftah parasını. Biz tabii bilmiyoruz o zaman ne olduğunu, anlamadık. Şimdi araştırınca gördüm. Yani bir batıl inanç olduğunu az çok kestirdim de ne anlama geldiğini bilemiyordum. Şimdi fark ettim. Demiş ki bak günlük hayatımızdan da kolayca anlaşılacağı üzere batıl inançlar ülkemizde. Buraya geç. Yine esnafın o gün işlerin iyi gitmesi için siftah parasını yere atması da ya da yüzüne sürmesi de hala devam eden bir batıl itikat. Birisine bıçak ya da makas gibi kesici bir alet verilirken düşmanlığa yol açmasın diye üzerine tükürmek de ülkemizde yaygın anlayışlar arasında. Evet, yüzüne sürme meselesi de var. Parayı yüzüne sürüp veriyorlar ya. Hatta Memati yapıyordu ya Kurtlar Vadisi'nde. Parayı şöyle çenesine sürüp karşı tarafa verme inancı. Yine batıl inançlardan kulağını çekip tahtaya vurmak, ayna kırılması. Bunları geç. Bunları zaten şimdi tek tek yorumluyoruz. Duvara dayanan merdivenin de bir üçgen oluşturmasıyla altından birisinin geçmesi Tanrı'nın kutsal alanını işgal etmek anlamına geleceği tehlikesi olarak sanılırdı. Anlaşılacağı gibi Hristiyanlık inancı bilerek ya da bilmeyerek merdiven altından geçmeyi uğursuz saymıştır. Cuma günü tırnak kesmenin sünnet olduğuna yönelik hadise yer verilmiştir. Ama ve lakin gece tırnak kesilmemesi gerektiği, gece tırnak kesilirse eğer ömrün kısalacağıyla alakalı dinimizde hiçbir şey yoktur. Bu tamamen bir batıl inançtır. Ayrıca büyük bir batıl inanç burçlar. Bunu da ben söyleyeyim. Burada ayrıntılarıyla yazmamış. Şimdi eskiden şöyle inanılıyordu. Sabiler inanıyordu buna. Sabiler yıldızlara tapanlardır. Milattan önce 2000'li yıllara kadar bunlar dayanıyorlar. Biliyorsunuz 12 tane takım yıldızı var. Bunlar çok kadim medeniyetler tarafından biliniyordu. Sabiler tarafından da biliniyordu. Bu 12 takım yıldızının önüne güneş her ay geçiyor. Yani her ay sırayla bir tanesinin önüne geçiyor ama hepsinin önünde dolaşmıyor. Mesela Ocak ayında bir takım yıldızının önünde, Şubat'ta başka bir takım yıldızını, böyle 12 ay ve 12 takım yıldızı üzerinden sürekli güneş sırayla dönüyor bunları. Atıyorum Ocak ayında Koç takım yıldızının önünden güneş geçiyor. Tamam mı? O ay kim doğarsa O yıldızların, o takım yıldızının yani koçun özelliklerini aldığına inanılıyor. Güneş onun önünde olduğu için. Yani burada ne var? Tamamen bir şirk var. Yıldızlar insanın karakteristik özelliklerini belirliyormuşçasına bir şirk var. Sabiler her şeyi yıldızlara bağladıkları için, yıldızlara taptıkları için her şeyi de tabii doğal olarak yıldızlarla niteliyorlardı. Veya işte bir yıldız kaydığı zaman Sabiler diyorlardı ki çok güçlü bir kahraman, dünyadan çok özel bir kahraman göçtü, öldü veya çok özel bir kahraman doğdu. Böyle her şeye bir anlam yüklemişlerdi. Biliyorsunuz yıldızların kaymasını Resulullah bambaşka şekilde anlatıyor bize. Diyor ki semadan haber almak için bazı şeytani cinler yukarıya yükselirler ve Allah onlara şihap atar. Şihap diye geçiyor ayette. Şihap atar, yani alev topları. Bu alev topları da yıldızlardır. Yani siz o kayan yıldızları gördüğünüz zaman anlayın ki bir cine atılıyor onlar. Gökte siz onu görüyorsunuz. Yani ama onlar gelip neye yorumlamışlar? Tabii herkes inancına göre yorumluyor doğa olaylarını. Yani anlayacağınız burçlar tamamen batıl inançtır. Hele ki burçlara bakarak geleceği yorumlamaya çalışanlar var. Gayb hakkında konuşanlar. Bu zaten bambaşka bir sapkınlık. Bazıları da diyor ki burçlar Kur'an'da geçiyor. Evet, Buruç suresinde burçlara andolsun diyor Allah Azze ve Celle. Amenna. Fakat burada burçların ne anlama geldiğini anlamak lazım. Baktığınız zaman tefsirlere burçlar yıldızların yörüngeleridir diyor. Hareket ettiği yörüngelerdir. Allah Azze ve Celle yıldızların hareket ettiği yörüngelere and içiyor sadece. Yarattıklarını Allah and içtiği gibi, diğer yarattıklarını and içtiği gibi buna da and içiyor. Yani kısacası bu bahsettiğimiz batıl inançla alakalı meseleler kesinlikle o Buruç suresiyle alakalı değil. Bu batıl inanç başka medeniyetlerden, başka inançlardan bize ulaşmış bir şeydir. Onun dışında kara kedilerin uğursuzluk getirdiği yolundaki batıl inancın kökenleri Avrupalıların karanlık ve siyah korkusuna dayanır. Efsaneye göre Kelt mitolojisindeki kedi Sit yeni ölenlerin ruhunu çalardı. Orta Çağ'da şeytandan ödü kopan Hristiyanlar ölüler diyarına yakın olduklarını düşündükleri için kara kedileri öldürürlerdi. Kara kedinin önünüzden geçmesi de yine uğursuzluk sayılıyor ya. Onun kökeni de buymuş. Açıp ucu yukarıya gelecek şekilde kapıya at nalı asmak. Orta Çağ'da cadıların atlardan korktukları düşünülürdü. Nal da atı simgelediğinden naldan da korkacaklarını düşündükleri için insanlar kapılarına at nalı asarlardı. At nalının uğur getirmesi saçmalığı da buradan gelmiş. Dört yapraklı goncanın ya da yoncanınmış herhalde. Biz gonca diyoruz da bazen. Dört yapraklı yoncanın şans getirmesi. Keltler dört yapraklı yoncaların güçlü nesneler olduğuna inanıyordu ve onların kötülükleri kavuşturabileceğini düşünüyorlardı. Mezarlıktan geçerken nefesini tutmak.
Amerika yerlilerine göre mezarlıkta nefes almak çok riskli bir hareketti. Çünkü birisinin ruhunu içinize çekebilirdiniz. İşte bunu da ilk defa duydum ya. Bunu çok yapmıyor bizimkiler. Antik Yunanlar da doğum günü pastası yaparlardı. Üzerine mum dikmelerinin sebebi ise pastanın ışık saçarak aya benzemesi. Bu şekilde ay tanrıçası Artemis'i onurlandırıyorlardı. Günümüzde ise mumların iyi şans getirdiğine inanılıyor. Bir de kim işte saklambaç oynayacaksa eline mum diksin derdiler küçükken çocuklar, biliyorsunuz. Herkes eline mum dikerdi. Bu da yine bu inançla bağlantılı. Küçük havuzlara bozuk para atmak. Bu olay Romalılar ile başladı ve daha sonra Keltler ile devam etti. Bazıları su tanrılarını yatıştırıcı bir eylem olduğuna inanıyorlar. Camilerin önündeki şadırvanlara dahi bunu yapanlar var. Yani doğal olarak kabirden yardım isteyenler, ölülerden yardım isteyenler, bunların hepsi batıl inanç. Hatta şirk. Ondan sonra daha bir sürü mesele var ya. Dinlediğiniz şarkılar mesela. İnşallah tabii dinlemiyorsunuzdur da. Ben eskiden dinliyordum. Sonra tövbe ettim. Yabancı şarkıların anlamlarını bilmeden sadece tınısı, sesi güzel diye dinliyordum. Fakat baktım ki bunlar ideolojik bazı manalar içeriyor. Yani İslam'a karşı bazı manalar içeriyor. Hazreti İsa'ya hakaretler, Hazreti Meryem'e hakaretler. Bununla alakalı şeytanı öven şarkılar falan var yani. Çok dikkat etmek lazım. Şarkıların manaları bile bize çok ters olabiliyor. Hatta bugün mü dün mü Erasmus'la alakalı bir şey geldi aklıma. Lan dedim, niye acaba bu öğrenci değişimi programına Erasmus diyorlar? Açıp ona baktım. Bakın ne diyor yani. Baktıkça bir sürü şey buluyorsunuz. Desiderius Erasmus 1466-1536 yılları arasında yaşamış olan Kuzey Avrupa Rönesansı'nın önemli, önemli ustası ve klasik edebiyat araştırmacısı, hümanist, bilgin ve ilahiyatçıdır. Yani Erasmus programı şu aslında. Bizim gibi onlara göre geri kalmış Doğu ülkeleri, yani yobaz Doğu ülkeleri Erasmus'a gidiyorlar ve Rönesans'ın önemli ustası, önemli ustalarından birisi bu Erasmus ya. İşte biz orada aydınlanma yaşıyoruz. Bizi ehlileştiriyorlar, bizi eğitiyorlar aslında Erasmus programlarıyla. Her şeye kendi ideolojilerine göre bir anlam yüklüyorlar doğal olarak Batı medeniyeti. Mesela biz şu an Mars, Jüpiter falan diye ne yapıyoruz? Yıldızların isimlerini anıyoruz. Ama biz bunları söylerken aslında onların tanrılarının isimlerini anmış oluyoruz. Çünkü Roma tanrılarının isimlerini vermişler yıldızlara. Tabi İslam medeniyetinde o yıldızların isimlerinin hepsi farklıydı.
Ya da bilimin dili bugün neden Latince? Çünkü Batı medeniyeti gücünü ve hakimiyetini tüm dünyaya hissettiriyor. O yüzden bilimin dili Latince. Çünkü Roma'nın dili Latinceydi. Ama eskiden bilimin dili Osmanlıcaydı. Her medeniyet doğal olarak güçlü olduğu zaman dünyaya kendi ideolojisini ya da kendi dinini yansıtıyor. Şapkayı yatağın üzerine bırakmak. Yine batıl inançlardan devam edelim. Bazı kültürlerde kötü ruhların saçlarda yaşadığına inanılır. Bu yüzden şapkalar yatağın üzerine bırakılmaz. Bunu ilk defa duydum. Tavşan ayağının şans getirdiğine inanmak. Milattan önce 7. yüzyılda tavşan tılsımlı bir hayvan olarak görülüyordu. Tavşan tılsımlı bir hayvan olarak görülüyordu. Bu nedenle tavşanın sol arka ayağının insanlara şans getirdiğine inanılıyor. Gelini kapının eşiğine kadar taşımak. Batı kültüründe gelinin yeni evine yürüyerek girmesi uğursuzluk olarak kabul ediliyordu. Bu yüzden damat kapının eşiğine kadar gelini taşımak durumunda kalıyor. Kafanıza kuş pislemesi. Bu durum muhtemelen şanssızlığın son noktasında olduğunuza ve bu olaydan sonra şansınızın döneceği fikrinden kaynaklanıyor. Bazılarına geniş açıklama koymamışlar. Gidenin arkasından su dökmek, yani şans için su dökmek, Bulgaristan, Sırbistan, Türkiye ve diğer çevre ülkelerde bir halk geleneğidir. Halk inancına göre bir yolculuğa çıkan ya da bir iş yapan kişinin arkasına su dökmek iyi şans getirmesi ve seyahatin ya da işin mutlu bir şekilde bitmesi için yapılır. Şamanizmden gelen bir Türk adetidir. Suyun kutsallığı ve arındırıcılığı ile yola çıkan kişinin tüm kötülüklerden korunacağına inanılırmış. Şans zaten bizim lügatımızdan bir kelime değil. Bizim lügatımızda tevafuk vardır. Bunu başka videoda anlatmıştım. Nazar değmesin diye tahtaya vurmak gerekir. İşte dört yapraklı yonca, ıslık çalmak şeytanı çağırır. Bunları konuştuk zaten. Çocuğun üstünden atlanırsa boyu kısa kalır. Bunu ilk defa gördüm. Baykuş damda öterse o evden cenaze çıkar. Eve at nalı asarsan şans getirir. Bunu okuduk. Damatın düğünden önce gelini gelinlikle görmesi uğursuzluktur. Buna bir açıklama yapmamış. Ama batıl inanç oldu ortada. Avcun kaşınırsa bir yerden para gelir. Kulağınız çınlarsa birisi mutlaka sizi anar. Burnun kaşınması kavga habercisidir. Gözün dalarsa birisi gelir. Yine nazar boncuğu onun işte şans ya da uğur getirdiğine inanmak batıl inanç. Zaten yine bizim lügatımızda uğur diye bir şey yok. Şansın olmadığı gibi uğur da yok. Resulullah diyor ki uğursuzluk diye bir şey yoktur. Aynı şekilde bunun tersi de yoktur doğal olarak. Uğur diye bir şey de yoktur. Uğur ve uğursuzluk yoktur.
Ölenin arkasından bir şey istemek batıl inanç olduğu gibi yine bu özellikle sufilerin sallamaları var. İşte uçanlar, kaçanlar, uçan şeyhler, kaçan şeyhler, aynı anda üç yerde görünenler, işte bir anda yardıma gelenler falan filan. Bunlar da yine tam anlamıyla hikaye. Bunlar da tamamen batıl inanç. Bunları saymaya başlasak bir video olur zaten. O yüzden hiç detayına girmeyeceğim. Noel kutlamak. Noel kutlamak da yine bize sonradan geçmiş bir adet. Hristiyanlıktan bize geçmiş bir adet. Bu da bir batıl inanç. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu her zaman dile getiriyorum. Bizim Bursa Ulu Cami'de bir vav harfi var. Hızır Aleyhisselam'ın o vav harfinin önüne geldiğine inanılıyor. Bu da bir batıl inanç. Ve o yüzden o vava böyle sürekli ellerini kollarını sürtüyorlar insanlar gelip. Onun önünde namaz kılmaya çalışıyorlar. Hatta kadınlar onun önünde ya da ona yakın namaz kılacağım derken erkeklerin önünde namaz kılıyorlar. Erkekler arkada namaz kılmış oluyor. Biliyorsunuz İslam'da kadın her zaman arkada namaz kılar, erkeğin önünde namaz kılamaz. Bu şekilde erkeklerin namazlarını da riske sokuyorlar. Batıl inançlar böyle. Hatta ben bununla alakalı video da yaptım. Gidip de orada insanları uyardığımız da oldu. Ama öyle bir yayılmış ki etrafa batıl inanç. İnsanlar kolay kolay üzerinden atamıyor. Hazreti Ömer zamanında benzer bir şey yaşandı. İnsanlar İslam'a giriyorlar tabii ki ama girerken biliyorsunuz bazı cahiliye fikirleri de onlarla beraber geliyor. Yani her şeyden arındırmıyorlar kendilerini. O yüzden eskiden müşrik oldukları zamanda insanların bir ağaca şey bağladıkları oluyormuş. Ondan işte belli şeyler istiyorlar. Ağaca bir şeyler bağlıyorlar. Hani çaput bağlarlar ya günümüzde de. Öyle bağladıkları oluyormuş. Hala da İslam'a girdikten sonra da bu alışkanlıklarını devam ettirenler olmuş. Ve o ağaca bir şeyler bağlamaya devam edilmiş. Hazreti Ömer ağacı direkt kestiriyor. Normalde İslam'da ağaç dikmeye insanlar yönlendirilir. Bununla alakalı hadisler vardır. Ama burada insanların ateşe gitmesi söz konusu olduğu için Hazreti Ömer o ağacı kestiriyor ve o bidatı, o batıl inancı ortadan kaldırıyor. Benim de elime bir fırsat geçse şu Ulu Cami'deki vav harfini oradan kaldıracağım da öyle bir şey şu anda yapamıyoruz yani. Elime fırsat geçse birçok batıl inancı tamamen bitirmeye yönelik iş yapardım. Allah bileğime kuvvet verirse ileride öyle şeyler yaparım yani. Ama şu an elimden video çekip insanlara anlatmak geliyor. Ben de anlatıyorum.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah bilmediğiniz bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ben bilmediğim şeyler öğrendim araştırırken. Rabbimiz bizleri bu tarz sapkın inançlardan muhafaza etsin. İslam'ı arı duru bir şekilde anlayanlardan ve anlatanlardan eylesin. İslam'a girerken bütün cahiliye kırıntılarını geride bırakabilmeyi cümlemize nasip etsin. Elhamdülillah İslam'a girenlerimizin de tekrardan hidayetten sapmadan son nefesini Müslümanlar olarak verebilmesini Rabbimiz nasip etsin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.